Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Cumhuriyetin ilanı,
Özgürlüktür anlamı,
Atatürk'ten bizlere
en güzel armağanı.
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldız ve ayı almış, yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldız ve ayı almış, yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun, ne mutlu Türk'üm diyene.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Hep bir yürek olalım, unutmadan yarını, kutlu olsun herkese Cumhuriyet Bayramı.
Atatürk'ten bizlere ne güzel bir hediye. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun Türkiye. Bye bye.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun Türkiye.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Sen çok yaşa Cumhuriyet.
Bu güzel ülkeyi kuran ve bu güzel günü bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle anıyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.